Ya yine ne var ya? Kayınpeder arıyor da. Efendim.
E bu yaptığın ayıp ama ha. Kaçıncı bu? Bir değil, iki değil.
Hadi ya, ne yapmışım ben yine?
Sinan'ı yine kaçırdın değil mi?
Ya sen ne saçmalıyorsun ya? Ben dün en son Sinan'ı okulda gördüm. Benim hiçbir şeyden haberim yok.
Nasıl bak, doğruyu söyle.
Allah Allah ya sen hasta mısın ya? Of Allah'ım ya. Sabah sabah nereye gider ki çocuk?
E, bak e, aradım, telefonu kapalı. Hay Allah, bak ben şimdi ben de telaşlandım yahu. He? Neyse, e, ben öğretmenini falan arayacağım.
Tamam tamam. Ben de nereye bakacağımı bilmiyorum ki. Neyse tamam dur. Kapat artık, konuşuruz sonra tamam.
Ya ne oldu?
Benim Sinan yine efendim kaybolmuştu. Sabah çıkmış evden gitmiş. Telefon da kapalıymış.
Allah Allah. Küçücük çocuk nereye kaybolur?
Vallahi bilmiyorum ki. Kayınpederin sesi de pek iyi gelmiyordu. Ya efendim, kusura bakmazsanız ben bir daha müsaade isteyebilir miyim?
Yürü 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 artık git hemen.
Birader biz de gelelim.
Yok yok eyvallah sağ olun. Tekrar çok sağ olun. Tebrik ederim.
Dede ben çıkıyorum.
Tamam. Babanı aradın mı akvaryuma gideceğiz diye?
Yo, aramadım.
Çıkışta gelip seni almayacak mı oğlum? Arada çağır babanı.
Tamam.
Al şu telefonu, yoldan ararsın.
Tamam dede, görüşürüz.
Of. Tamam İmran Hanım, sağ olun. Ya senin yine gözün açık olsun da gelir melir şimdi haber verirsiniz bana, tamam. Şey, e, albayıma baktınız mı? Yok, orada da. Tamam İmran Hanım, sağ olun.
Nereye gider anlamıyorum ki.
Ya nereden bileyim ben, bilmiyorum işte ya. Bu çocuk hep böyle yapıyor ya. Sen neredeydin?
Ben dedim ya bir davetteydim. Seda diye bir aslan var, onun babasının bir daveti miymiş neymiş. Önemli değil, biz Sinan'ı nereden bulacağız sen onu söyle.
Bilmiyorum ki işte. Bakacağız.
Efendim?
Alo. Ayşegül Hanım. Ben Ünsal. Sinan'ın dedesi.
Ünsal Bey. Siz benim telefon numaramı nereden buldunuz?
Sinan telefonunu evde unutmuş. Poyraz'ı aradım, açmadı. Ee, endişelendim. Ee, sizin yanınızda mı acaba?
Evet, beraberiz.
Aa, çok iyi, çok sevindim. Ee, var mı bir gelişme?
Henüz bir şey yok.
İyi. Poyraz'ı bir alabilir miyim?
Tamam.
Ne alaka? Ne oldu?
Bak Poyraz, aklıma bir şey geldi. Ee, bu Florya'da bir akvaryum var, ne varmış? Okul gezi düzenlemiş. Ondan sonra e, Sinan gitmek istedi. İzin vermedim, küstü bana. Acaba diyorum oraya mı gitti?
Ya niye izin vermiyorsun ki çocuğa? Bıraksaydın gitseydi.
Ya canım biraz daha fazla vakit geçirmek istedik. Aa.
Ya var ya vallahi hayret bir şeysin ha. Tamam neyse gidip bakıyorum ben şimdi oraya.
İyi, bak bakalım. Belki de oradadır ha?
Tamam. Vallahi hepsi manyak bunların ya.
Neymiş?
Akvaryuma gideceklermiş, izin vermemiş. Tabii ki kaçar. Kesin oradadır.
Ama çok güzel. Arkadaki de çok güzel. Köpek balığı. Evet, çok korkunç. Pelin, çok korkuyorsan elimi tut. Niye tutuyorum ya senin elini? E, çok korktum dedin. Sinemada değiliz bir kere, akvaryumdayız. Hem o kadar da korkmadım. Hı.
Bu ne biçim kız oğlum? Havalara bak şuna. Heh.
Oğlum ne yapacağız? Bu kız benden hoşlanmıyor. Ben o kadar yakışıklı değilim galiba ya.
Saçmalama oğlum. Kıvanç Tatlıtuğ gibi tip var lan sende. Kız milleti bu naza çekiyor kendini işte. Ama biz aynen devam.
Ay şuna bak. Ne tatlı. Evet, çok tatlı. O zaman elini tutayım mı? O niye ya? Ee, çok sevimli dedim. Hasta mısın ya sen? Düş yakamdan.
Oğlum, oğlum neredesin sen ya?
Ya baba alt tarafı bir gün görüşmedik ya. Kemiklerimi kıracaksın sanki.
Kırsa yeridir. Sen niye evden kaçıp buraya geliyorsun ha?
Ne kaçması Ayşegül abla ya?
Oğlum deden aradı, Sinan yok dedi. Aklım çıkıyordu benim, anlamıyor musun? Sen niye böyle şeyler yapıyorsun ya? Akvaryuma mı gelmek istiyorsun? Niye söylemiyorsun bana? Ben getiririm seni ya.
Ya baba ben evden kaçmadım ki. Hatta dedem yolcu etti beni.
Emin misin?
Evet eminim. Hatta seni arayacaktım. Ama telefonun şarjı bitmiş.
Emin misin bak?
Eminim.
Ünsal Bey,
Hoş geldiniz Bahri Bey, nasılsınız?
beni niye buraya çağırdığınızı öğrenirsem daha iyi olacağım.
Şu damadım hakkında konuşacaktım.
Hala uğraşıyor musun çocukla?
Rahat dursa uğraşmayacağım da rahat durmuyor serseri.
Ne istiyorsun? Ha? Torun meselesi mi?
Yok, bu seferki benimle ilgili değil. Sizinle alakalı.
Neymiş benimle alakası?
Kızınız.
Yok, açmıyor telefonu.
Poyraz, bu adam gene bir şeylerin peşinde galiba.
Dur bakalım ya. Anlarız neyin peşinde olduğunu.
Allah Allah. Ne yapmaya çalışıyor acaba?
Var bunun elbet bir planı. Çıkar kokusu yakında ortaya.
Bu Poyraz var ya, tıpkı canlı bomba gibi. Onu bir yere koyarsın, bir süre sonra patlar. Geride sadece enkaz kalır. Kapanmayan yaralar kalır.
Lafı fazla dolandırdın Ünsal.
Bu adam benim hayatımı mahvetti, kızımın hayatını mahvetti. Şimdi sıra sende Bahri Umman. Çok merak ediyorsan beklersin ve görürsün. Hadi bana müsaade.
Buranın çıkışı neredeydi ya?
Bu taraftaydı galiba.
Of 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 bak ne var burada? Ne var burada? Bak saklanmış görüyor musun? Kuma girmiş.
Aa, ne bunlar?
Bu mavi kanlı atnalı yengeci.
Aa.
Ya.
Ne?
Mavi kanlı atnalı yengeci.
Ha. Yazıyormuş evet.
Ha, üstünde yazıyor. Pek de yengece benzemiyor ama.
Kuyruğu da var.